Fark etmeden negatif enerji biriktirdiğini gösteren bazı net işaretler vardır. Negatif enerji, zihinsel ve duygusal yükün birikmesiyle ortaya çıkar. Davranışlarda, duygularda ve beden sinyallerinde kendini belli eder. Bu işaretleri tanımak, enerjiyi temizlemenin ilk adımıdır. Başlıca işaretler: sürekli yorgun uyanmak, küçük şeylere aşırı tepki vermek, odaklanmada zorlanmak, iç konuşmanın karamsarlaştığını hissetmek ve insanlardan uzaklaşma isteği. Bunlar zihnin ve bedenin bir süredir dolduramadığın enerjiyi telafi etmeye çalıştığını gösterir. Bu belirtiler sinir sisteminin aşırı uyarıldığını ve duygusal yükün boşaltılmadan biriktiğini işaret eder. Bu durum sürekli su damlayan bir kaba benzer. Fark etmezsen zamanla taşar ve seni zorlar. Bir işaret belirdiğinde kısa bir durak oluştur, nefesle gevşe ve enerjini tazeleyici bir adım seç. Enerji yükün görünür oldukça onu dönüştürmek kolaylaşır. Mesele fark etmektir. Bu işaretlerden hangisini kendinde daha sık görüyorsun? Yorumda paylaş.